Bize ÖSYM. Dilerseniz fazla zaman kaybetmeden konumuza başlayalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sorularda yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerin hangisi kökü bakımından farklıdır, kökünün türü yönüyle farklıdır sorusunu duyuyorsanız hemen o sözcüklerin kökünü buluyoruz. İsim kökü mü, fiil kökü mü diye bakıyoruz. Tekrar söylüyorum. Yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerin hangisi kökünün türü yönüyle farklıdır ya da kökü yönüyle farklıdır diye sorarlarsa hemen sözcüğün eklerini atıyorsunuz, gereksiz bölümleri atıyorsunuz, köküne, özüne iniyorsunuz. O kök isim kökü mü, fiil kökü mü diye bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki gelmişti'nin kökü gelmek, koşmuştu'nun kökü koşmak, açıklamak sözcüğün kökü açık ya da açmak sözcüğü. Bunlar rahatlıkla bulunabilen kökler. Sizi zorlayabilecek, belki şaşırtabilecek kökleri ben buraya not düştüm arkadaşlar. Çünkü bazılarında ses olayı olabiliyor, bazılarını anlam ilişkisi kurmakta zorlanabiliyoruz. Böyle zorlayabileceğimiz kökleri özellikle almak istedim. Dilerseniz bir isim kökleriyle başlayalım. Hem de böyle ses olaylarımız vardı, ünlü düşmesi. Aynı zamanda ortak bir konu, orayı da değinmiş oluruz. İlerledi sözcüğünün kökü. Şöyle ben biraz zoomlayayım dilerseniz. İlerledi sözcüğünün kökü hatırlarsanız ileriydi. İleri. ÖSYM 2020 KPSS'de şu sözcüğü bize sorarsa bunun kökü ileri sözcüğüdür. Yani ileri isim köküdür. Mekmak getiremiyoruz. Bir iş oluş hareket belirten bir sözcük değil. Bir yönün, bir şeyin adı, isimdir. Beslemiş sözcüğünün kökü besidir. Besi. Besili hayvanlar der ya. Besi. İsim kökü. Evet, benzeyen. Benzeyen sözcüğüne dikkat arkadaşlar. Benzeyen sözcüğün kökü benzemek değil, benizdir. Beniz, yüz, surat. Rengin benzin attı derler. Beniz. Unutmayınız, önemli bir sözcük. Hem ünlü düşmesi var, hem kök olarak sorarlarsa da isim köküdür beniz. Evet, benizden benzemek, sonra isimden fiile dönüşen bir sözcük. Sızlamıştı sözcüğü. Sızlamıştının kökü sızıdır malumunuz. Sararan sözcüğüne dikkat. Popüler bir sözcüktür. Sararan sözcüğünün kökü sarıdır. Sarı isim kökü. Evet, yalnız, yalın. Ağarmıştı sözcüğü. Bak dikkat, ağarmak değildir kökü. Aktır, ak, beyaz <clears throat> yani isim köküdür. Ak. Aynı zamanda ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi var. Ses olaylarına bir tekrar etmiş olalım. <clears throat> Özür dilerim. Yükselen sözcüğünün kökü yüksek. Küçümsemişti sözcüğünün kökü küçüktür. İsim kökü küçük. Alçacık, alçak. Şimdi şu sözcüğe bir bakalım.
Önemliydi sözcüğün kökü öndür. <clears throat> Önemlidir, önde olan şey, önceliği olan şey, önden geliyor, dikkat. Başladı sözcüğünün kökü baştır. Baş. Başlamak nedir? Her işin başı derler ya, baş, ilk anlamında. Oradan türetilmiş bir sözcük isim köküdür. Bir de tabiatta sesler var arkadaşlar. Güm, pat, çat gibi sözcüklerimiz var. Bunlar yansıma kök de denilebilir. Sonuçta fiil kökü olmadığı, çıtmak diye bir şey yok, patmak diye bir şey yok. Çıt, pat, gür, hor, miyav gibi sözcükler isim kökü altında toplanır. Yansıma kök de diyebiliriz ayrı bir başlık açıp. Evet. Mesela ben buradan birkaç bir şey daha ekleyeyim dilerseniz. Aklıma gelen sözcükleri, sizi zorlayabilecek sözcükleri. Mesela mutlu, mutsuz sözcüğünün kökü muttur. Mut. Mutluluk demek. Mut. Kutlu sözcüğü tarih derslerinde hatırlarsınız. Kut. İsim kökü. Evet. Toplum sözcüğü. Bakın toplum sözcüğü. Toplum sözcüğün kökü toplu değildir. Toptur. O bildiğimiz top değil. Top, topyekün seferberlik ya da akılda kalıcı olsun diye söyleyeyim. Topun uzun derler ya, herkes anlamında kullanılan bir sözcüktür, isim köküdür. Evet, başka özlemek sözcüğünün kökü özlemek, öz. Öz, isim kökü. Başka var mı aklıma gelen şu an? Evet. Bunlar arkadaşlar testlerde de karşımıza çıkabilen, öğrenci arkadaşlarımızın zorlanabildiği isim kökleriydi. Şimdi fiil köklerine bir bakalım. Soğuktan sözcüğün kökü kesinlikle soğuk değildir. Bu sözcüğün kökü soğumak. Soğumaktan soğuk, yani kökü fiil kökü. <clears throat> Yani 2020 KPSS'de ÖSYM şu sözcüğü bize verse, soğuktan sözcüğünün kökünü sorarsa ekleri atıyoruz. Soğumak fiil köküdür. Işık sorarlarsa demeyeyim, 2019 KPSS sorusudur. Işık sözcüğünün kökü ışık değildir. Işımaktır. Gün ışıyınca ışımak. Işımaktan ışık. Yani fiilden isim olmuş. Tabii biz ne olduğuna bakmıyoruz. ÖSYM bize kökleri soruyor. Işımak fiil köküdür. Aynı benzer bir sözcük. Ilık sözcüğü. Ilımak. Kalemim çok kötü. Şuna bakalım. Nereden aldığımı söylemeyeyim. Evet, ılımak sözcüğü ılımaktan ılık. Evet, ılımak fiil kökü. Evet, benzer bir sözcük çürük. Çürümekten çürük. Tempomuzu arttıralım. Kavşak sözcüğünün kökü kavuşmaktır. Kavuşmak fiil kökü. Ayrıntı sözcüğünün kökü ayırmak fiil kökü. Evet, şurada bir mola verelim. Tekrar hatırlatalım. 2018 KPSS, 2019 KPSS soruları kök sorularıydı arkadaşlar. Kök sordular. Devam edelim. Savrulan, savurmak fiil kökü. Kıvrımlı, kıvırmak fiil kökü.
Kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Sıyırmaktan sıyrık, sıyırmak fiil kökü. Şimdi geldik mayın hattına. Uykusunda. Bak, uyku, uyumak arkadaşlar, uyku. Hem ünlü düşmesi var hem de bu sözcüğün kökü fiil köküdür. Uyumak, uyanmak. Bunların kökü fiil köküdür. Çevre sözcüğünün kökü çevirmek. Çevre nedir? Çevrilen yer. Çevirmekten çevre. <clears throat> Evet, dikkat bu sözcüklere. Başka. <clears throat> Gelin sözcüğü. Gelin ata binmiş. Hadi bize gelin. Buradaki gelin gelmek fiili. Burada yapım eki de yok. Gelmekten gelin. Ama gelin ata binmiş. Damat gelin. O gelmekten türetiliyor. Gelmek. Evet, fiil kökü. Umutları sözcüğü ummak. Fiil kökü. 2019 KPSS sorusu bölge sözcüğü. Bölge nedir? Bölünmüş yerler. Bölmekten gelir. Bölmek. Fiil kökü. Evet. Başka mesela bitki sözcüğü. Bitki, etki, tepki. Şu sözcüklerin kökleri de bitmek, etmek, tepmek. Hatırlarsanız arkadaşlar derslerimize söylemiştik. Bunlarda ses olayı vardır. Sertleşme vardır. Bitmekten bitki dememiş, bitki, sertleşme. Gi eki ki'ye sertleşiyor. Etki, etki, tepmekten tepki değil, tepki. Evet, ilişki, ilişmekten ilişki gibi sözcükler. Evet. Bir bakalım şimdi. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım sorumuza. 2018 resmi sınav sorusu kitabımızda da var bulunmakta. 7 iklimin soru bankası konu anlatımı kitaplarından çektiğim bir soru arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi kökü bakımından, bakın eklerle ilgili bir soru değil, köklerle ilgili bir sorudur. Evet, 4 dil bilgisi sorusundan bir tanesi köklerle alakalı. Vakit kaybetmeden hemen bu sözcüğümüze bakalım. <clears throat> Güney sözcüğünün kökünü buluyoruz. Bakın son haline bakmıyoruz. Güney, ha isim. Bazı arkadaşlarım şeyde sıkıntı var. Soruyu algılamakta. Diyor ki hocam ben isim sıfat olarak baktım diyor. Hayır, bak o sözcüğün türü. Sözcüğün türü. Sözcüğün türü sorarlarsa isim, zamir, sıfat, zarf onlara bakarsınız. Ama soru köküne dikkat lütfen. Ne istediğimiz bak burada söyleniyor. Sözcüğün kökü diyor. Kökünü bul diyor. Eklere bile bakma diyor. Köklere bakıyor. Güney nedir? Kökü gündür. Evet, güneşlik yerler. Evet, yani gün, isim kökü.
Evet, kökü bakımından farklıdır. Kökünü bul, isim mi fiil mi diye bak diyor. Bölgeye, bölgenin kökü neydi? Az önce bahsettik. Bölmek, fiil kökü. Yıllık yağış miktarı. Bakın size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. ÖSYM neden şu yıllığın altı? Bak o kadar onlarca sözcük var burada. Gidiyor yıllık sözcüğünün altını çizmiş, bunu sormuş. Yerleşik sözcüğün kökünü çizmiş, bunu sormuş. Azalmaya sözcüğün kökünü çizmiş, bunu sormuş. Bu bir tesadüf değil. ÖSYM bu tarz soruda bize şunu istiyor. Bak şu yıl sözcüğü. Bak şuraya not alayım. Öbürü neydi? Yer sözcüğü. Öbürü neydi? Az sözcüğü. Bunlar ikili köktür. Yani isim olarak da kullanılabilen, fiil olarak da kullanılabilen. O kadar kurnaz ki ÖSYM. Bak gidip miktar sözcüğünün altını çizmiyor. Yıllık. Öğrenci buna yılmak desin diye. Yılmak fiili var ya. Yılmak mı yoksa yılmak fiili mi buradaki kullanımı, yoksa yıl, sene isim olarak mı kullanılmış? Yani hemen sözcüğe, sadece şu sözcüğe odaklanmayın. Cümleyi okuyun. Cümledeki anlamına bakacağız. Yıldım bittim artık dersen orada fiil köküdür. Yıldım bittim. Yılmak. Ama düşen yıllık, yıl, sene burada isim köküdür. Bu tuzaklara düşmeyelim lütfen. Sadece objektiflerimizi sözcüğe yöneltmeyelim. Pilot kameraya geçelim. Cümledeki anlamına bakarak sözcüğü analiz edelim arkadaşlar. Yerleşik sözcüğü ne kadar kurnaz ÖSYM? Yer, yermek. Ha hocam yermek, mekmak getirebiliyorum. Fiil olmaz mı diyor. Halbuki bak yerleşik yer, yermek fiili değildir burada. Yermek, eleştirmek fiili değil. Burada isim olan yer, mekan, isim olarak kullanılan yerden bahsetmiş. Dolayısıyla bu isim köküdür. Az. <clears throat> Azın iki anlamı var. Az, çok yani isim. Azmak, romatizmalarım azdı. Azmak, fiil kökü. Hemen cümledeki anlamına bakıyoruz. 1985 yılından itibaren azalmaya başlamış. Az, az, çok isim kökü olarak kullanılmış. Evet, toparlayalım arkadaşlar. Kök sordukları zaman kök isim kökü mü, fiil kökü mü diye bakıyoruz. Bir de lütfen mesela var da çok popüler bir sözcük. Evet, varmak fiili var. Köye vardım, anca vardım dersen fiil kökü. Elinde bir kitap var, yok, var anlamında kullanırsa isim kökü. Yani cümledeki anlamlara dikkat. Şu ikili köklere dikkat lütfen. Evet. Bir yorumu açayım.